Barış abi.
Oo Çağatay, ne yapıyorsun? Gel otur.
Yok abi, ne oturması bu soğukta. Ateş yaktık. Gel ısınırsın.
Geleyim ya. Hem çocukları görürüm, kafam dağılır biraz. Ne haber?
Abi sağ ol, sen de.
İyi be, ne olsun. Beyler ne haber ya?
Hoş geldin abi, iyidir.
Hoş bulduk abi.
Abi hayırdır böyle bir kafan bozuk gibi?
Bozuk ya.
Hayırdır abi, kim sıktı canını? Gidip indirelim.
Oğlum indirelim indirelim ne biçim laflar bunlar ya? Ben size beladan uzak durun demiyor mu?
Abi tamam haklısın da bir anlat bakalım ne oldu? Biz seni hiç böyle görmeye alışmadık.
Yani sanki böyle çok değer verdiğim bir şeyi kaybetmiş gibi hissediyorum ya. Ama kazanacağım ya bir şekilde. Ne olursa olsun kazanacağım. Neyse beyler ben kaçıyorum, işlerim var. Tamam, sizi görmeye de geldim. Çok durmayın ama hava soğuk. Ha? Hadi eyvallah.
Tamam abi, görüşürüz, Allah'a emanet.
Barış abi.
Efendim?
Bir ihtiyacın olursa her zaman buradayız, unutma.
Eyvallah, eyvallah. Aynı şekilde telefonumu biliyorsunuz. Hadi eyvallah.